Bak, dört tane asımız var, değil mi? Bu asların üstüne belli bir miktarda kartlar koyuyorum. Şöyle. Şimdi senden şunu isteyeceğim. İkili grup haline getirelim. 1, 2, 3, 4. Hangi gruplar birleşsin? Şu ve şu. Bunlar birleşti. Bunlar birleşti. Hangi kartları, hangi grubu ters çevirelim? Seç birini. Ters çevir. Hangi gruptan başlayayım saymaya? Bak. Kartların açık şekilde, kapalı bir şekilde karıştığını gör. Ters düz bir şekilde karışıyor. Doğru mudur? Herhangi bir el çabukluğu, hiçbir şey yok. Şu an kartlar karışık duruyor. Şöyle de göstereyim. Kartlar şu an karışık. Bak. Tek yapmamız gereken ne, değil mi? Parmağını bir kez şıklatıyorsun. O kapalı kartların hepsi düzeliyor. Sadece dört tane as açık bir şekilde.